Bu videomuzda Refika isminin anlamını, karakter analizini ve gizli yönlerini keşfediyoruz. İsminiz sizi anlatıyor serimizin bu bölümünde Refika isminin kişilik, aşk, kariyer ve kader üzerindeki etkilerini, hangi burçlarla daha iyi anlaşabileceğini inceliyoruz. Refika ismi hangi enerjileri taşır ve hangi isimlerle daha uyumludur? Refika ismi taşıyan kişiler nasıl bir karaktere sahiptir? Numeroloji ve isim analizi ile Refika ismini birlikte çözümlüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve kendi isminizin analizini görmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sevgili Refika, Arapça kökenli olan isminiz eş, kan ve zevce anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. İnsancıl yönleriniz ağır basıyor. Barıştan yanasınız. Mantıklı hareket etmeniz az hata yapmanızı sağlar. Pratik zekalısınız. Hızlı hareket edersiniz. Fakat bazen o kadar çok şey düşünürsünüz ki sonunda karar vermekte zorlanırsınız. Olumsuz özelliklerinizin başında aniden öfkelenmeniz gelebilir. Fakat saman alevi gibi bu siniriniz çabuk söner. Kimi zaman hoşgörüsüz hareketlerde bulunabilirsiniz. Güçlü ve saygın insanlardan hoşlanırsınız. Güzellikten ziyade zeka sizin için daha önemlidir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hassas, duygusal ve kırılgan bir yapıdasınız. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir doğa oluşturuyor. Çok yönlü müzikal, sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri olumlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya eksikliklerine karşı sabırsızsınız. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız solar plexus karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir.
Hayatta huzur, rahatlama ve mutluluğu bulmak için daha fazla istikrarlı olmaya ihtiyacınız var. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz. İsim baş harfleri remzinin R'si ile başlayan kişilerle %20 benzer yönleriniz olduğu için onlarla bir miktar uyumlu olduğunuzu söyleyebiliriz. İsim ve soy isimleriniz içerisinde aynı harfler varsa bunlar da renkleriniz bakımından uyumlu olduğunuzu gösterir. Ayrıca doğum tarihleriniz, yükselen burçlarınız ve kan gruplarınız da uyumlu ise ruh eşini bulmuş olabilirsiniz. Koç, Aslan ve Yay burçları ateş grubu burçlar olarak tanımlanır ve aynı element olduklarından birbirlerine daha kolay karışabilir. Boğa, Başak ve Oğlak burçları toprak grubu oldukları için yine benzer özellikler taşırlar. İkizler, Terazi, Kova burçları hava grubu burçlardır ve birbirleri ile daha iyi anlaşabilirler. Hava grupları havayı fazla körüklemeden, yani yangına körükle gitmezlerse ateş grupları ile uyum sağlayabilir ve iyi arkadaş olabilirler. Balık, yengeç ve akrepler su grubu burçlardır ve birbirlerine daha uygundurlar. Suyu fazla verip çamurlaştırmadıkları sürece toprak grupları ile anlaşabilirler. Su ve toprak grubu burçlar ateşi söndürdükleri için ateş gruplarıyla sorun yaşayabilirler. İsim ve soy isimlerinizdeki harflerin renklerini öğrenerek kendinizi ve karşınızdaki kişileri daha iyi tanımak ve uyum derecenizi tespit etmek için YouTube kanalımızdaki oynatma listesinden isim baş harflerine göre benzer özellikler videolarımızı izleyebilirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.